Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. İsterseniz lafı uzatmadan direkt başlayalım. Arkadaşlar sabahtan beri görevleri kasıyorum. 300 kupadan 700'lere falan geldim. Sadece şu görevim kaldı. Arkadaşım yok o yüzden. Ben de bunların hepsini sizin önünüzde teker teker açacağım. Elmasları, altınları bir de şunları biriktireceğim. Ondan sonra karakterime vereceğim arkadaşlar. Bir dakika, oyunun sesini açayım arkadaşlar. Evet. İsterseniz direkt başlayalım. Yavaş yavaş açacağım arkadaşlar. Bir büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Açtım. Mega kutuları da saklayacağım arkadaşlar. 4 tane mega kutumuz var. Büyük kutusu. Bir şey çıkmadı. Büyük kutusu. Bir şey çıkmadı. Altın. Allah. Savaş kutusu. Açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Tabii. Büyük kutu. Açıyoruz. Karakter geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar karakter geliyor. Karakter geliyor. Büyük ihtimalle Ender gelecek. Pro ya da öbürsü. Poco. Yani iyi. Yani. Poco geldi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Morali bozmaya devam ki. <laughs> Ay, devam arkadaşlar. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. 3 yazdı. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Elmas. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar bir şey çıkmıyor. Altın. Büyük kutu. Penny. Dakikada bir gol bir. Ya, yanlış söyledim, pardon. Arkadaşlar Penny geldi. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Savaş kutusu. Elmas. Oo. Şöyle geçelim. Biraz hastayım, kusura bakmayın. Ay söylemedim. Büyük kutu. Savaş kutusu bir şey çıkmadı. Büyük kutu bir şey çıkmadı.
Ay dur, enerjiyi şimdi vermeyecektik. Büyük kutusu bir şey bakalım geliyor mu? Çıkmadı. Savaş kutusu bir şey çıkmadı gene. Büyük kutu bir şey çıkmadı. Burada da mega kutu var. Büyük kutu. Aha. Hadi arkadaşlar. Bismillah bismillah. Devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hadi büyük güzel karakter ver Rabbim. Rico, Rico güzel. Güzel yani güzel. İki süper, süper enderimiz oldu arkadaşlar. İyi, güzel. Şu anda 3 tane karakter çıktı bize. Altınımız. Savaş kutusu. Bir şey çıkmadı gene. Arkadaşlar birazdan da büyük kutulara falan geçeceğim zaten. En son enerjileri falan saklıyorum. Büyük kutu bir şey çıkmadı gene. Bir de arkadaşlar Brawl Stars'ta birkaç gün sonra yeni sezon gelecek. Ama ben gene de şimdi açıyorum. Arkadaşlar bir karar verdim. Sezonun bitmesine birkaç gün kalmış zaten. O yüzden ben mega kutuları açmayacağım. Böyle kalacak. Ama kusura bakmayın. Burada bir şey kaldı mı? Kalmamış. Büyük kutu, mega kutu şurada kalmış. Ondan sonra bir dakika. 26'da 20. Evet arkadaşlar. 45'e kadar gelmek istiyorum arkadaşlar. 5 dakika yapalım şu videoyu. Evet. Arkadaşlar böyle videoların gelmesi istiyorsanız video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Söylemiyorum arkadaşlar. İlk Brawl Stars videom olduğu için ben arkadaşlar bir de hesabımı kaybettim. 4000 4700 lira, 4700 kupalık hesabımı kaybettim. Ama arkadaşlar böyle yükseleceğiz, yükseleceğiz, yükseleceğiz. İsterseniz bir sürü kutu açılımı yapabilirim yani. Yani istiyorsanız bir sürü kutu açılımı yapabilirim. Kupa kasma yapabilirim arkadaşlar. Görevlerde de zaten bunlar var. Bunları ben yaparım her türlü. Evet. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.